Haber devam ediyor. Mersin'de Akdeniz Belediyesi eş başkanları Hoşyar Sarıyıldız ve Nuriye Arslan'la dört meclis üyesi terör soruşturması kapsamında gözaltına alındı. Operasyonun ardından DEM Parti yanlısı bir grup belediye binasına girmek isteyince belediye önü karıştı.
DEM Partili Mardin, Batman ve Halfeti belediyelerine kayyum atanmasının ardından yeni bir gelişme daha yaşandı. Mersin'de Akdeniz Belediyesi'nin eş başkanları da gözaltına alındı. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu tarafından yürütülen soruşturma kapsamında DEM Partili Belediye Başkanı ve meclis üyelerine yönelik operasyon düzenlendi. Terörle Mücadele Şubesi'nin baskınlarında Akdeniz Belediye Başkanı Hoşyar Sarıyıldız ve yardımcısı Nuriye Arslan'la birlikte DEM Parti meclis üyeleri Özgür Çağlar, Neslihan Oruç, Yakup Tanış ve Hikmet Barıkan gözaltına alındı. Şüphelilerin terör örgütü propagandası yapmak, silahlı terör örgütüne üye olma, terörizmin finansmanının önlenmesi hakkında kanuna aykırılık ve iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçlamalarıyla başlatılan soruşturma kapsamında gözaltına alındıkları öğrenildi. Operasyonun ardından Akdeniz Belediye Binası çevresinde TOMA araçları ve çevik kuvvet ekipleriyle geniş güvenlik önlemleri alındı. Önlemler sürerken DEM Parti yanlısı bir grup belediye binasına girmek istedi. Provokatörlerle güvenlik güçleri arasında da kısa süreli gerginlik yaşandı.
Ve bu haberle Beyaz Ana Haber'i noktalıyoruz efendim hafta başında. Umarım iyi ve güzel haberlerle tekrar görüşebilmek üzere. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları.